İşte milli gururumuz Mete Gazoz. Okçuluk Dünya Şampiyonası final karşılaşması, setler iki iki. Şimdi final seti, saplayan kazanır, geri dönüşü yok. Haydi oğlum kamışın yağla Mete. Yorumcumuz Şemsettin Bey de yanımızda. Şemsettin Bey merhaba, daha önce okçuluk sporuyla alakalı bir ilginiz oldu mu?
Merhaba Metin Bey. Tabii ki ben küçükken sapanım vardı benim. Oradan bilirim az çok. Aynı hemen hemen.
Tamam kes sesin. Mete başlayacak final setine. Haydi oğlum Mete, elə bir sapla ki. Tam böyle ortaya sapla. Ondan başladı Mete, aman Allah'ım Tanrım. Erik Peters şimdi atır. Dağa taşa fırlat. O da ondan başladı. Baban gemigine saplayayım.
Haydi oğlum Mete, bir tane daha on yap.
Eşü.
Elhamdülillah.
La hapşurma hayvan oğlu hayvan, okun yönü değişti rüzgar etkisinden. Millet konuşmuyor burada, deli mi sen, niye konuşmuyor ya?
Özür dilerim Metin Bey. Grip olmuşam da biraz, o yüzden böyle oluyor.
Hapşur o zaman çabuk. Sekiz yaptı Erik Peters. Şemsettin Bey bak ağzın gözün kapat, her tarafın nefes alma, gebertirem seni.
Analizime göre Mete on yaparsa kazanır ve kazanırsa da şampiyon olur.
Başka bir seçenek yok zaten. Gerizekalı konuşmak için konuşma, sus. Haydi oğlum, saplamanın mucidi sensen. Haydi Mete. Sapla!
Bravo Mete, bravo.
Sapla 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 sapla. Mete Gazoz dünya şampiyonu.
Hapşurmasaydım görürdünüz.
Önce olimpiyat şampiyonluğu. Şimdi dünya okçuluk. Yani dünya saplama şampiyonu.
Analizim doğru çıktı, kazandı ve şampiyon oldu.